Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir benimle tatil, tatilin bir gününü çekiyorum. Birazdan dışarı çıkıyoruz. Yani çıkacağız. Şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yolculuk bitti. Yarım saat sonra falan da denize gideceğiz. İnşallah denize güzel şeyler çekebilirim. Çünkü önceki çektiğim çok güzel olmuştu aslında da. Bazı sebeplerden dolayı, dolayı yükleyememiştim. Of. İnşallah bu sefer yükleyebilirim. Umarım sesim geliyordur. Evet, şimdi denize geldik. Şimdi denize giriyorum. Oh, çok sıcak kumlar var ve deniz. Neyse, deniz yavaş yavaş geliyor. Ben şöyle bir göstereyim denizi. Telefonu çıkarmam lazım. Düşersem, yani düşerse gider. Şimdi biter benim. Şimdi biraz denizden çıktım. Dinleniyorum. Sonra yine tekrardan gideceğim tabii ki. Deniz biraz fazla dalgalı gibi ama güzel.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your Voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
Evet, şu an Samsun Tekeköy'deyiz. Burasının tarihi milattan önce altmış bin ve on beş bin yıllar arasında değişiyor. Şu an mağaraları tırmanıyorum bu arada.
Büyük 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 dede.
Evet.
Ben küçücük.
Ben küçücük kalıyorum. Eh, yetişemiyorum ki. Dokunamadım bile. Evet, mağaraya çıkamadık ya. <laughs> Bize bize bakıyor. Bu mağaralar gerçekten çok büyük mağaralar. Karadeniz'in ilk yerleşik alanı diye, yerleşim alanı diye biliniyor. Ve Türkiye'nin de üçüncü yerleşim alanı bu arada. Ee, Paleote, e, şu an şöyle söyleyemiyorum. Bunu birazdan söyleyeceğim. Ve şimdi söylüyorum. Paleolitik çağ, Mezolitik çağ ve Tunç çağına ait kalıntılar bulunmakta. Evet, az önce söyleyememiştim. Bu kadar ezberledim, ezberledim, söyleyemedim. Güneşliymiş orada. Şimdi gidiyoruz. Akkuş tarafına galiba.
Ve şu an Ordu'dayız. Dağlar gözüküyordur herhalde. Evet, ben tatilden çoktan döndüm aslında ama bu videoyu yeni editledim. Yani editi şimdi bitti aslında. Yani daha yeni bitti editi. Ve ben videonun kapanışını çekmemişim. Şimdi hemen hızlıca videoyu kapatacağım ama şunu söylemek istiyorum. Instagram'dan ve YouTube'dan <laughs> yazdığınız, yani neden sık video yüklemiyorsun, düzenli video atmıyorsun diyenlere cevap olarak şunu söylemek istiyorum. Çekecek video yok. Işık oynuyor. Gerçekten çekecek video yok. Hepimiz evde boş boş oturuyoruz yani en azından ben öyle yapıyorum. Aslında okul dönüş videolarını çekmeye başlamıştım. Birkaç tane daha hatta, eli, hatta elimde ve L G S ile alakalı videolar da var. Ama dediğim gibi <laughs> yani demedim de ne diyorum ben? Okulların açılışı ertelendiği için o videolar da ertelendi yani. Onları şimdi yüklemeyeceğim. Böyle bir video çektim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Artık kapanışa yavaş yavaş geçiyorum. Video fikirleriniz varsa okul açılmadan önce çekeceğiniz, çekmemi istediğiniz, zaten uzaktan eğitimle alakalı videolar çekeceğim yani. Başlayınca falan artık. Yani normal video fikirleriniz falan varsa başka video fikirleriniz yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı tabii ki de unutmayın. Artık olun yani. Neyse artık videoyu kapa- gerçekten kapatıyorum. Bayağı uzun olacak herhalde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.